Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdim. Bu normal bir Pokemon bölümü değil. Bunu baştan uyarısını yaparak girmek istiyorum. Ve diğer bölümleri izlemediysen açıklamalardaki linklerden Pokemon'un önceki bölümlerine ulaşabilirsin. Sonraki bölümlerde zaman içerisinde gelecek, geldiyse de açıklamalardan yine onlara ulaşabilirsin. Bu bölüm ben aslında sadece başlangıçta yaptığımı düşündüğünüz bir hatayı düzeltmek amacıyla hareket ettim. Ve tek başına Mr. Mime'ı almıştım ben normalde. Fakat Abra almam konusundaki ısrarlarınıza dayanamayarak Abra'yı yakaladık bir önceki bölümde. Açıklamalarda linki var. Ve şu anda Abra'ya seviye artırmaya çalışıyorum. Bunu aslında tek başıma yaptım, kaydettim. Yukarıdaki sol üst köşedeki zaman çizelgesi aslında ne kadar süre gerçekten oynadığımı size gösteriyor. Bu zamanın orijinal halini size gösteriyor. Yanında da bu arada kanalımızın katıl üyelerine ekstra bir teşekkür etmek amacıyla onların isimlerini koydum. Tamamen bir muhabbet videosu olduğu için yani böyle çok karma karışık bir ortam oldu. Kusura bakmayın. Böyle aklıma ne geldiyse yerleştirmek istedim. Zaman çizelgesi koyayım dedim. Katıla bir teşekkür edelim ya dedim. Öyle ilginç bir ekran oldu. Umarım keyif alırsınız muhabbetten. Yani amacım muhabbet, amacım konuşmak, amacım oradaki şeyler ya da oyunda olanlar değil. O kadar hızlandırılmış bir şeyi zaten izlemenizin imkanı yok izlenebilmesinin. O sebeple böyle maksat muhabbet, öyle takılmak istedim sizlerle. Pokemon serisi benim için oldukça önemli bir seri. Telefonda oynadığım, Symbian telefonumda oynadığım ilk oyunlardan, o zamanlarda da vardı. Fire Red oynuyordum ben Symbian 6600 telefonumda. Bu yüzden zevk ala ala, tadını çıkarta çıkarta oynuyorum ve bir tam çözüm serisi değil bu asla. Asla öyle de bir düşüncem ya da yargım olmadı bu seriyle alakalı olarak. Keyif alarak oynuyorum. Sizlerin yorumlarına dikkat ederek oynuyorum. Çünkü sizlerin yorumları da benim için önemli. Hatta bir sonraki bölümde sizlerin yorumlarından Charmander'ımızın, Charizard'ın adını değiştireceğiz. Sizlerin yorumlarda bir önceki bölümde yaptığınız yorumlardan örnek alarak bir isim koyacağız yeni. Bu zaten sabahleyin yeni bir videomuz olduğu için hani bugünün ikinci bonus videosu böyle bir muhabbet videosu olsun diye. Hem de ben tek başıma orada 45 dakika kadar uğraştım, yarım saat kadar falan uğraştım. Siz de ne çektim görün diye böyle bir şey paylaşmak istedim. Son zamanlarda kanalımızın yani abone sayısının artışı yavaşladı ama yine de ben bu konuda çok üzülmüyorum. Çünkü çok fazla dikkat çekici bir kanal değiliz ama kendi içimizde, kendi yağımızda kavruluyoruz. Ben en azından şu andaki abone arkadaşlarımız bizlerin videosunu izlediğinde bile mutlu oluyorum. Hani bu aboneye rağmen 100 izlenmeyi geçtiğimizde mutlu oluyorum. Keyif alıyorum bundan.
Ve keyif aldığım şeyleri paylaştığım için de çoğu zaman daha fazla arkadaşa ulaşamıyoruz. Buna anca sizlerin böyle kendi arkadaşlarınıza duyurmanız ve tavsiyelerinizle anca ulaşabileceğiz ve ilerleyebileceğiz gibi görünüyor şu an için. Hepinize kanala olan desteklerinizden dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada abone değilsen hala ve buraya kadar dinlediysen helal olsun, abone olmayı da ihmal etme. <laughs> Yani böyle aslında çok da fazla konuşacak bir şeyim yok. Hiçbir zaman iyi bir oyuncu olmadım. Hiçbir zaman oyunlar hakkında çok iyi bilgi sahibi olan birisi de olmadım. Sadece zevk almaya baktım. Bu yüzden sadece her şeyi duygusal yorumladım. Bu kanaldaki bütün oyunlar için geçerli bu. Ve oynadığım her şey için de, normal zamanlarda da oynadığım ya da Twitch yayınlarımızda oynadığım şeyler için de geçerli. Ve hala Twitch kanalımı da bilmiyorsan açıklamalardan ona da ulaşabilirsin. Bak alttan alttan da reklam yapıyorum. Bir de Discord sunucumuz var mesela, oraya da <laughs> gelebilirsin. Takılıyoruz aslında. Hele hele Ramazan'da böyle daha fazla ihtiyacım varmış gibi hissediyorum bu kanala ama şey yapamıyorum. <laughs> Oruçluyken çok fazla video çekemiyorum. Öyle de bir sıkıntı oluyor. İnsanın dili damağına yapışıyor yani. Yine günde bir videoyu kurtarmak için elimden geleni yapıyorum. Hatta yayınlarda çektiğimiz kayıtları da sizlerle paylaşmaya çabalıyorum. Bugün itibariyle başladık mesela. Don't Starve Together serimiz var. Onu da sizlerle paylaştım. Bu videoyu gerçi çok sonradan izleyecek arkadaşlar için çok fazla zaman algısı yapmış oldum. Çok özür dilerim. Bahsettiğim her şeyin linklerini açıklamaya bırakmak konusunda gayretli olacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Bu arada sizler nasılsınız? Sizlerin sağlığı nasıl? Sizlerin ve ailenizin? Yorumlarda biraz muhabbet edelim istiyorum. Hani çoğu zaman oyun harici konular olduğunda canım sıkılıyor. Bu videonun altında oyun harici sadece safi muhabbet etmek istiyorum. Yani yorumları cevaplayacağım bu videonun altında. Sırf muhabbet videosu olarak kabul gördüğüm için buna ekstra zaman ayıracağım. Bu arada yine her akşam olduğu gibi bu akşamlarda da içinde bulunduğumuz zaman diliminde de her akşam saat 9 gibi yayında olacağız ve sizlerle birlikte oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Bir gün Pokemon oynar mıyız yayınlarda bilmiyorum ama şu an için farklı farklı oyunlarla keyifli zaman geçirmeye çalışıyoruz. Böyle yani. Ne anlatabilirim, ne konuşabilirim bilmiyorum. Ama olan biten bendeki durumlar bu. Pokemon'a en azından birkaç güne bir video gelmeye devam edecek. En kötü ihtimalle 2 güne bir Pokemon videosu gelecek. Fire Red videosu devam edecek. Seriyi devam ettireceğiz. Ve çok fazla aralık vermeyeceğim. Fire Red serisi bittikten sonra da Let's Go Pikachu'yu elimden geldiğince oynamaya çabalayacağım. Çünkü ben bu iki oyunu da emülatörden oynuyorum. Fire Red'i emülatörden oynamak oldukça basit ve kolay. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu konuda soran arkadaşlara gerçekten Google'a yazdığınızda küçük bir aramayla bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz.
Let's Go Pikachu'yu da ben emülatörden oynuyorum. Bu yüzden her an oyunun patlama ihtimali var. Ve yani benim oyuna devam edememe ihtimalim var. Devam edebildiğim yere kadar Fire Red'den sonra bir seri olarak gitmeye çalışacağım. Neden Fire Red'den sonra? Çünkü bir Fire Red, bir Let's Go Pikachu benim kafam karışıyor ve oyunun tekrardan farklı bir oyuna alışmak ve oynamak yorucu ve zor, zahmetli bir iş oluyor. O yüzden yarı Fire Red bittikten sonra Let's Go Pikachu'yla devam edeceğiz. Ondan sonra da büyük ihtimalle Heart Gold gibi ya da ne bileyim sizlerin tavsiyeleri doğrultusunda farklı bir Pokemon oyunu, farklı bir Pokemon jenerasyonu anlatan başka bir seriden devam edebiliriz. Umarım sizler ve bizler, ben keyif ala ala bu kanalda daha ileri, daha güzel yerlere geliriz. Buraya kadar dinlediysen çok sevinirim. Bunu da ifade et. Şu an mesela size ne dedim? Elma dedim, değil mi? Elma yaz yoruma. Yoruma başlarken elma diyerek başla ki ben senin buraya kadar geldiğini bileyim. Buraya kadar beni dinlemiş olan arkadaşlar elma deyip iki nokta üst üste koyup yorumunu öyle yazsınlar. Hadi bakalım, bu da bu videonun bir ufak oyunu olmuş olsun. Kendine çok iyi bak. İçinde bulunduğumuz zaman diliminde sağlığın için elinden geldiğince en iyi tedbirleri almaya gayret et. Sağlığına dikkat et. Kendine çok iyi bak. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, elma ile yorum yapmayı ihmal etme. Bak o şifreyi birkaç kez tekrarladım. Kesinlikle yakalayacaksınız, eminim bundan. Görüşmek üzere. Video kapanışlarını yapamıyorum. Ben son zamanlarda bunu fark ettim. Düzgün bir kapanış yapamıyorum. Hep uzattıkça uzatıyorum konuyu. Hadi kapatalım artık. Ve bu arada sadece dur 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 konuyu da attık. Abra'mızı kadabra <laughs> yaptık. Abra kadabra oldu. Ve hemen onu 32. seviyeye kadar mı getirdim emin değilim. Beraberinde Vaporeon'umuz yani okyanusumuz da bir miktar seviye arttı ve yeni yeni saldırılar öğrendi. Artık daha hareketli, daha güzel bir zaman bizi bekliyor. Oldukça keyifli ve harika bir takımımız oldu. Hemen Saffron City'ye gidip hem dövüş kulübüyle hem de artık sıradaki Pokemon merkeziyle savaşımızı yapacağız. Yeni rozetimizi alacağız bir sonraki bölümde. Tekrardan teşekkür ederim. Kendine çok ama çok iyi bak. Sağlıcakla.